İnsanlara, yardıma gelen insanlara, hayatta kalan depremzedelere yardımcı olmak için evimizi açtık. Onlara günlük endüstriyel mutfağımız var aşağıda. Günlük 1250-1750 civarı sıcak yemek temin ediyoruz insanlara. İnsanlara kuru bakliyattır, gıdadır, giyimdir. Ne ihtiyaçları varsa üç gün içinde organize olup insanlara yetişmeye, insanlara dokunmaya çalıştık. Hala devam ediyoruz o işi organize bir şekilde. İşte gelen gönüllüler var. Bize destek veren insanlar var. Aşağıda aşçı ekipleri var. Arama kurtarma ekipleri var. Sahaya götürüp getiriyoruz. Psikolojik destek sağlıyorlar. Doktor desteği sağlıyorlar. Çocuk rehabilite ekipleri var. Burada evde yani organize olduk diyebilirim. Yani herkes herkes bir insanla yani herkes buradaki depremzedelere e, elinden geldiğince dokanmaya çalışıyoruz. Çünkü herkeste aynı şey var. Millet ayakta kalacak ki devlet ayakta kalsın. Yani hayatta kalanları ayakta tutmak için uğraşıyoruz burada. Sağ olsun Salih Bey böyle bir imkan sağladı bize. Daha önceden biz aşağıda itfaiyenin arkasında bir bölgede yemek yaptık. 2-3 gün insanları orada aşağı 3 3000-4000 bin, bin kişiyi doyurduk. Daha sonra Salih Bey sağ olsun böyle bir imkan sağladı. Burada da hala arkadaşlarımızla beraber imkanlarımız dahilinde insanları doyurmaya, 2-3 bin kişiye yemek vermeye devam ediyoruz.